Dit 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 dit. Asansörden inebiliyor musun öyle orada? Asansörden. <laughs>
Bunu biliyor muydun?
Evet. Right boy. Right. Let's go. Let's fucking go, boys. Yeah, yeah.
Ne yapıyoruz? Aynen. <laughs> Okey, bence bu okey.
Evet. Evet. Güzel bir akşam. Neler söylemek istersiniz Miray Hanım? Öncelikle sizden başlayalım. Now'ın gecesindeyiz.
Keyifli bir akşam. Çok heyecanla hazırlanarak buraya geldik. Bazılarımız setten çıkıp geldi. Çok güzel bir akşam. E, Now'ın etkinliğinde birlikte olduğumuz için çok mutluyuz.
Özcan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Valla yeni sezon başlıyor. Hepimiz çok heyecanlıyız. Oyuncular olarak öyleyiz. Umarım hem bizim için hem de izleyiciler için tatmin edici ve doyurucu bir sezon olacak. Now da sağ olsun böyle güzel bir organizasyonla e, bu başlangıcı taçlandırdı. Bakalım, heyecanlıyız.
Fragmanda gördüğümüz kadarıyla bir ayrılık gerçekleşiyor. Hatta yeni sezonda yeni oyuncular da katılıyor aramıza. Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Valla yeni katılan bir sürü arkadaşımız var. E, diziye taze kan olacaklar hepsi. İyi bir sezon bekliyor. Aksiyonun yanına e, romantizm, biraz da e, duygusal inişler çıkışlar ekleniyor. Kavgalar var, e, aldatmalar var gibi. Bayağı sürprizimiz var yani bu sezon. Bayağı bir heyecanlı olacağız.
Baş düşmanınızdan da kurtuldunuz artık dizide. Yeni düşmanlar geliyor mu bu sene?
E, Hudutsuz sevdanın düşmanları bitmez. Biri gider, diğeri gelir. E, yeni düşmanlarımız var ve Yeni e, oyunculardan size takip edeceğiz. Bekliyoruz hepsiyle karşılaşmayı.
Siz neler söylemek
Geçen sezonki e, kadro herhalde değişmeyecek. Aynı bu, bu sezon yeni aynı kadro değil mi?
<laughs> Belli olmaz ama.
Hep birlikteyiz.
İnşallah. Bakın biz de belli olmuyor.
Şimdilik böyleyiz, evet.
Evet. Siz neler söylemek istersiniz? Sağdan devam edelim.
Valla e, heyecanlıyız. E, aylardır biz de yeni sezonu bekliyoruz. Çok da özledik. E, hem işimizi hem arkadaşlarımızı hem seyircimizi. E, umutluyuz, mutluyuz. Güzel çalışıyoruz. Bakalım.
Sizden devam edelim.
Ee, mutluyuz evet, yani o aile gibi olduk klişesinin dibine kadar yaşayan bir ekip bu gerçekten. O yüzden birlikte olmaktan çok mutluyuz. Umarım e, böyle uzun uzun sürüp gider. Heyecanlıyız.
Hudutsuz Sevda'nın en renkli kişisi sizsiniz bu gece. Herkes siyahlar içinde bir tek siz. <laughs> Renklisiniz.
Evet ya, ben de böyle bir şey yapayım dedim. Değişiklik olsun. Ee, Valla çok keyifliyiz, çok heyecanlıyız. Keyfimiz gayet yerinde. Böyle enerjik başlıyoruz sezona. Zaten birbirimize bayılıyoruz. O yüzden bizim için çalışmak çok büyük keyif.
Siz neler söylemek istersiniz?
Acun Bey. Bana ekleyeceğim başka bir şey yok. Hepimiz çok heyecanlıyız. Sürprizler neler? Bizi neler bekliyor Acun Bey? Giremem. Bekleyelim görelim. Yarın başlıyoruz. Pekala.
Yeni sezon hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.